Herkese merhaba. Bugün fırında balık pişiriyorum. Levrek. Balıkları balıkçıda temizleterek aldım. Sadece sudan geçiriyorum. Bir süzgece alıp sularını süzdürüyorum. Ayçiçek yağı çeyrek çay bardağı, 2 tatlı kaşığı tuz. Tuzu eritelim. Yağlamadan önce balıklara çentik atalım. Tuzlu yağda güzelce içli dışlı yağlayalım. Eğer vaktiniz varsa bir gün önceden ya da en az 1-2 saat dolapta bekletelim. Kalan yağa patates ekleyelim. Patatesleri de yağlayalım. Ben 2 saat bekletebildim. Yağlı kağıt serdiğimiz tepsiye yerleştirelim. Bu dipte kalan yağlı suyu kullanmıyorum. 200 derece fırında 35-40 dakika pişirelim. Balık lezzetini kaybetmeden fırında pişen levrekler yemeğe hazır. Yapıp deneyeceklere kolay gelsin. Afiyet olsun, hoşça kalın. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu arada patatesler balıktan daha lezzetli oluyor.